Buradan size. Bir, süresiz nafaka. Bana göre bir zulümdür. İki, sorsan eşitiz. Boşanmalarda bütün yük erkeğin omuzunda. Bakıyorsunuz işte bir kadın bir şey yapıyor, soyunuyor, istediği gibi yapıyor. Ona kimse sapık demiyor. İmtihana giden kız gibi o kıyafetle bir erkek gitseydi boxer, şort ve üzeri açık, gömleğinin önü açık, gözaltına alınmıştı. Hapisteydi erkek gitseydi. Aa, hepsi kızı koruyorlar. Ne varmış ya? Transparan iç çamaşırıyla gidiyorsun ya. Altındaki de şort falan değildi yani. Değişik bir şeydi. Kadın yaptığı zaman sorun değil. Erkek yaptığı zaman sapık. Sonra işte erkek her zaman kötü. Evlilik öncesi ilişkiler özgürlük ve modernlik adı altında bu film sahneleri falan. Flört, eskiden flört derdik. Şimdi evlilik öncesi her türlü yaşam devreye girdi. Ve erkekler evlenseler boşanma sonuçlarını etrafındaki arkadaşlarından görüyorlar. Medyadan görüyorlar. Cem Yılmaz bile mağdur oldu. Kendisini sevmem ama o bile mağdur oldu boşanmada. <laughs> Dövizden TL'ye geçemedi adam.
Dövize sabitleyenler daha da mağdur. Evet.
O bile mağdur. Erkek şimdi ne diyor biliyor musun? Diyor ki ben diyor nasılsa evlilik dışı çocuk doğurmak da artık toplum kabul etti. Ben diyor evlenip diyor ömür boyu diyor bunlarla mı uğraşacağım? Canı çocuk istiyorsa da çocuk da yapıyor. Ben çocuğuma sahip çıkarım diyor. Çocuğuna da nafakasını ödüyor falan. Eğer evlilikler azaldıysa siz kadın ve erkek arasındaki dengeyi öyle bir bozdunuz ki kadını özgürleştirelim, okey ben de özgür bir kadınım ama siz kadını özgürleştirirken erkeği bitirdiniz. Kişiliksiz bir hale getirdiniz. İtibar suikastı yaptınız erkeklere. Yani bugün benim çok fazla erkek tanıdığım var, karısına ve kızına söz geçiremediği için bu kıyafet konusunda evli mi evli. Ve kadınlara doğru özgürlük kavramı verin siz.